Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mustafa ile beraber PES oynuyoruz. Merhaba Mustafa.
Merhaba kardeşim, nasılsınız?
İyiyiz. Hemen bu benim takımım. Şimdi Mustafa'nın takımı da böyle. O da iyi takım.
Arkadaşlar
Hemen gidelim.
Bingo mantığı var. Bingo mantığı. Bingo mantığı var arkadaşlar. Bingo nasıl kim kazanırsa bingo yapıyor. Bingo'da oyuncu çıktı, biz silmiyoruz. O bingo'dan çıkan oyuncuyu Kerem'le oynadım 3 maçı boyunca oynatamıyorum. Kerem kazandı. Bingo'dan Ter Stegen mi çıktı? Ter Stegen'i oynatamıyorum.
Evet. Güzel mantık.
Aynen. Yani niye oyuncumuzu silelim ki? Biz beyinsiz miyiz? O kadar emek harcıyoruz.
Yani. Evet arkadaşlar, maça
Şimdi başladı İlkay'la. İlkay Nikola Lota'ya ver. Nikola Lota, Lionel Messi, De Ligt, Diego
Dalot. Musa ben yap. Kanka. Ben yapacağım. Şimdi Konate. Embo. Pas Del Piero. Şimdi Silva aldı. Silva verdi pasını Neymar. Alır mı onu? Alamadı onu. İlkay. Pas. Messi. Messi. Alamadı. Şimdi Del Piero. Piero. Del Piero. Immobile. Offside. Offside.
G nokta Silva.
Ya boş ver.
Adamın... Hayır hayır, anladın mı? Anlamaz.
Ha.
Adamın mesela C nokta Immobile.
Tamam, anladım anladım.
Yani adamların
Griezmann. Diego Dalot.
Ama mesela Diego Dalot'un adı yazmıyor.
Dalot.
Bazı adamların adı yazıyor.
Griezmann. Petr Cech. Petr Cech tutar onu yani.
Çok güzel gol attı. Bak, çok güzel gol attı. Tebrikler.
Şimdi kornerden gol geliyor. İyi izle. Kornerden gol.
Benden
Ah be. Hemen tekrar, hemen tekrar, hemen. Hemen kullanalım.
Ama ben Messi'yim, tamam mı?
Neymar. Ah, direkt. Dalot. Dalot dışarıda.
Diego Dalot. Dalot.
Onun önemi yok.
Anladın mı? Soyadı neden bu kadar uzun oğlum?
Şimdi Petr Cech kullanıyor. Direkt kadar boyu var. Şimdi Mbappe indirdi.
Mbappe indirdi.
Hakan Çalhanoğlu. Bellingham. Diego Dalot aldı. Dalot çok kötü pas. İlkay alamadı. Bellingham. Bellingham. Courtois. Şimdi Courtois yakın oynadı. De Ligt. De Ligt verdi pasını. Griezmann. Çok kötü oynadım orada. Ben ne yaptım? De Ligt. De Ligt şimdi.
Lan
Delight.
Delight'ın takımı Delight tuttu.
Ne Delight'mış be. Musiala. Foden. Silva.
Immobile.
Silva uzun oynadı. Messi ne yapıyorsun? Silva ne yapıyorsun? Kurtu. Joao Cancelo. Cancelo. Şimdi İlkay. İlkay kaybetti. Del Piero. Immobile. Foden ve gol. Gol yedik. Yapacak bir şey yok.
Manchester City'nin oyuncusu.
Şimdi Neymar. Neymar. Geçmedi pas. Foden. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden direkt. Şimdi Messi. Musiala. Musiala'dan çıktı. Messi. Messi. Dalot. Griezmann. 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 Griezmann mükemmel gol. O nasıl gol Griezmann? Antonio Griezmann. O nasıl gol? 18 numaralı formasıyla 90'a yapıştırdı. Sıfır açı sıfır. Sıfır açı. Nasıl attın onu? Mükemmel plase. Petirçe Petirçe uzanıyor ama çaresizliğe.
Şöyle olur bak.
Konate. Şimdi Neymar. Neymar. Bu kötü gitti. Şimdi Petirçe uzun mu oynadı? Yok, uzun oynamadı. Çok kötü pas. Griezmann, Neymar. Nasıl offside?
Offside. Offside. Offside.
Ya ben burada Haaland'ı indirmiştim ya.
Offside var kardeşim.
Şimdi Konate.
Bak kanka, gerçek plase nasıl olur göstereyim mi?
Hayır. Musiala, Cancelo. Şimdi Neymar. De Bruyne'ye geldi. Çok güzel çalım. Şimdi Neymar. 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 Neymar.
Yok artık Neymar oynayacağız.
Petirçe hemen kornerden golümüzü atalım. Kornerden gol.
Ben daha
Kornerden gol. Kornerden gol.
Ah be, çok kötü.
Ben de Arabistan.
Del Piero. Diego Dalot alamadı. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Del Piero. Del Piero, Courtois. Courtois. Kurtardı Courtois.
Böyle diyecektim de atamadım.
Immobile çok.
Immobile'nin top kontrolünün
Şimdi hemen.
Mesela böyle atılır. Mesela böyle atılacaktım da atamadım.
Courtois
Yoksa gol atardım arkadaşlar ya.
aynı Muslera gibi kullandı. Şimdi İlkay alamadı. Bellingham. Bellingham.
Yes baby. Del Piero kurtarsın.
Yedik. Yedik golü.
Soldan yapıştırdı.
Yapacak bir şey yok.
Direkten buraya gitti. Güzel oldu. Top direkleri gezdi kanka.
Şimdi Messi. Çok kötü oynadım.
Ben Messi ama yine.
Diego Dalot. Dalot. Şimdi Griezmann. Messi al onu. Ah be. Şimdi Musiala. Diego Dalot aldı. Şimdi Griezmann. Griezmann. Haaland'a bıraktı. Haaland. Petr Cech.
Aferin Petr Cech.
Şimdi De Ligt. Pas. De Bruyne. Haaland. Haaland'a geçmiyor.
Aferin.
Mbappe. Şimdi Hakan. Immobile. Immobile. Immobile, açtım kaleciyi ama gol.
Kolay işler bunlar, basit işler.
Üf. Haaland. İlkay.
Kendine güzel bir teknik direktör al da Allah Allah.
Haaland. Messi. Messi.
Hadi be.
Defans. Embo. Foden. Musiala. Musiala.
Ya, nasıl gidiyorum ya?
Yapacak bir şey yok. Hemen ikinci yarıya geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mustafa ile beraber PES oynuyoruz. Mustafa.
Oynuyoruz.
Evet.
Efendim.
Mustafa, arkadaşlara merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Kralı.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hakan.
Birazdan plaselerin kralını sokacağım arkadaşlar.
Foden. Kim?
Lan. Tabii ki de plaselerin kralı.
Icardi mi?
Hayır.
Haaland.
Icardi yedekleri oğlum.
Haaland, Griezmann. Griezmann.
Bu arada
Griezmann, Petr Cech.
Plaselerin kralı geliyor.
Kim geliyor?
Plaseci adam geliyor.
Anne nerede? Kim?
Plase deyince akla ilk gelen adam geliyor.
Anne kim? Neymar mı ne?
Guat geliyor.
Icardi.
Benim Guat'ım geliyor. Takımımda en fazla oynayan isim. Takımda 130 30 140'dan fazla maça çıkmış bir isim. Sonra diye efsane plasesiyle tanıyor Galatasaray Kan taraftarları onu.
Donadoni.
Efsane bir plasesi var. 1000 tane plase golü var resmen.
Şimdi Neymar. Petr Cech.
Tabi bunların hepsini etkinliklerde ya da online maçlarda falan attım.
Petr Cech uzun oynadı. Joao Cancelo.
Bizim
İlkay. Delight.
Discord ligi var. Hepsini orada attığım için.
Şimdi De Bruyne. Haaland.
Hayır, hepsini değil. Etkinlikte attım ama Discord liginde de birkaç tane var.
Messi. Kan bu hafta sonu grubu oluyor mu şu an çektiğimiz video? Ama
Yok ya, hafta sonu olmak zorunda olmasın, boş ver.
ya
Oynadıkça oynayalım. Ben zaten tatilden sonra sadece hafta sonu oynayabileceğim.
Neymar. Neymar. Hayır. Şimdi Foden. İlkay. Haaland. Neymar. Haaland'ı gördü mü? Görmedi. De Bruyne. Haaland. Geriye. Çok kötü pas. İçeriye Haaland. Gol Haaland. Bu nasıl oyun? Barcelona mı be? Barcelona mı be? Haaland.
Barcelona nerede?
Çok güzel oyun. Çok güzel paslaşma. Ve rahat bir gol Haaland.
Yapıştırabilir misin orada Haaland'la aslında?
Pam.
Güzel koşmuş.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Del Piero.
Biraz bakalım. Arabaya bakalım.
Şimdi Foden. Bellingham. Çok kötü.
Lan adam dönüyor lan.
Neymar. Hayır. Cancelo. Cancelo. Verdi Del Piero. Del Piero. Hayır, yanlışlıkla kaleciyi açtım. Ve dışarıda.
O plase de güzel vuracaktım yine ya.
Dışarıda.
Gerçek plase böyle olur. En azından vurdum. Sana göstermek istedim, gösterdim.
Hayır, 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 hayır.
Şimdi gerçek oyuna bakıyorum.
Courtois, Courtois, Courtois. Adam, adam, Courtois, Courtois.
Biraz bir saniye.
Hatasını telafi etti.
Şimdi Hakan. Çok kötü korner kullandı. Courtois. Courtois. Hadi bir gol atam geri dönem. Dalot. De Bruyne.
Ben de Messi.
Hayır. Mbappe. Şimdi Petr Cech. Pas. Donadoni. Donadoni. Plase. Dışarıda. Çok kötü plase. Hemen geçelim.
Bak, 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 çizgisinden plasesi var ya, efsane bir plase.
Şimdi Courtois uzun oynadı. Haaland indirir mi? De Bruyne. De Bruyne. Delight.
Lan AFK oğlum, EFK.
Delight Delight'tan topu kaptı. Şimdi De Bruyne. Diego Dalot'a geldi. Griezmann. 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 Griezmann.
Lan Konate ne yapıyorsun? Petrus'u geriyle tutsa daha güzeldi.
Del Piero. Donadoni. Donadoni gidiyor. Donadoni. Donadoni gidiyor. Cancelo var karşısında içeriye. Çok kötü. Courtois. Diego Dalot. Messi. Messi. Oyun dondu. Messi.
Ya.
Messi Haaland. Haaland gidiyor. Hayır. Hayır, nasıl olmaz bu?
Kardeşim.
Nasıl gol olmaz?
4-2'ydi. Ben orada Devet topu sürdü AFK'dım, sonradan gördüm.
Nasıl gol olmaz? Neymar.
Oh, ha, nereye attın kanka?
Del Piero.
Ama
Del Piero. Del Piero gidiyor. Çok güzel.
Ah be.
Courtois. Çok kötü pas attım. Messi. Ya! Aha.
Taş bizim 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 bizim. Bizim herhalde. Görmedim. Bizim evet.
Donadoni.
Lan oyun.
Tacı kullandı. Hakan ne yapıyor? Hakan. Ne yaptı Hakan? Şimdi Courtois, Diego Dalot, Delight, Delight, oh!
Hakan.
Ya Courtois niye onu tutuyorsun? Dışarı gidiyordu zaten.
Şurada şu topu niye tutarsın?
Direkten sektim. Aa, dışarı gidiyormuş, dışarı gidiyor. Dışarı gidiyormuş.
Şimdi gol yersek. Hakan. Courtois. Şimdi. Uzun degaj. Haaland indir. Lütfen indir. Hayır. Dakika 90 ya evde yoksan. Ve
Niye oraya atıyorlar?
artı 4. Ne oldu?
Bilmiyorum. Full defansa çektim. Full ata oynuyormuşum ben.
Şimdi Delight. Delight verdi. Diego Dalot. Messi hayır. Aha.
Ulan gol
Griezmann. Griezmann.
3 saattir.
Haaland hayır. Nasıl bacak arası geçmeyi başardın? Haaland. Del Piero. Ve kaybettik.
Nasıl dışarı attım? Kerem bingo. Kerem bingo. Kerem bingo.
Ha?
Hazırla takımını. Dağıt takımı bingo. Bingo sırası.
Tamam.
Dağıt takımını.
Dağıtacağım dur. Hemen takımı dağıtayım. Kanka dağıtıyorum şimdi. Dağıttım.
Söylüyorum. Ha, forvetin.
Ne?
Forvetteki oyuncu.
Yes. Yes.
Kim? Kim?
Kanka. Diego Dalot.
<laughs> Delireceğim. Adamın sağ beke gitti ya. Çok kötü.
Şimdi sağ bek yerine birisi var mı bende? Ama o sıkıntı. Sağ bek. Bu burada oynasa olur mu?
Ben bilmem. Kerem o zaman videoyu kapat.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz.